Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Kafa topu iki oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan oyuna başlayalım. Şuradan ödülümüzü toplayalım. Ödülümüz gelmiş, günlük ödülümüz. Bugün efsanevi paketimiz var. Hemen alalım. Kafa topu'nda ikinci bölümümüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bize destek vermeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Yorumlarınızla ilgili videolar çekeceğim. İstediğiniz oyunu oynayacağım. Siz nasıl isterseniz. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Şöyle. Şöyle birinci golü attık. Kendi kalesine attı birazcık. Gol attım. Topu göremezken bile gol attım. Yön değişikken gol attım. Güçler yokken gol atamadım. Bu kale önemsiz ya. Kaleye top gitmemişti. Sırf boşuna. dört bir. Saniye altmış. Saniye altmıştayız. beş bir. Birazcık pel bir rakip. Kendi kalesine gol atıyor. Evet. Altıncı golümüzü attık. Saniye kırk. Saniye kırk ve altı bir. Saniye otuz yedi gösterirken yedi bir. Saniye otuz dört ve sekiz bir. Hiç süper güç harcamadım. Gerek de duymuyorum. Yok, sadece bombayı harcadım. dokuz bir. ona bir. Ah, kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık hastayım. Saniye yirmide on bire bir iniyorum. Hasta olmama rağmen sizin için video çekiyorum ve saniyeler on beşi gösterdiğinde on ikiye iki. Saniyeler on iki ve on üçe iki yeniyoruz. Son on saniye arkadaşlar. Ee, on dörde iki. on dörde iki bitti bir maç. Maç bitti.
Mikrofonu sabitledim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın biraz. Fıtır fıtır sesler gelmişse. Evet, ikinci maça geçelim. yirmi beş level bir rakip geldi. Maç sırasında sizle çok konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Ve bakalım ilk golü kim atacak? Ah ah. Saniye yetmiş beşi gösteriyor ve bir sıfır. iki bir saniye yetmiş üçte. Topu göremezken gol attım. Bir de Nusret işareti yapıyor şerefsiz. Ah. dört üç ha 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 gülüyor bir de. Öğren de gel kral. Tonga da kardeşsa geri dönemedim. Arsızca kaçtım. Ay. Oğlum koca kafayla nasıl gol yedi? Bu arada Semih Cenk'in şarkısını dedik, telif yemeyelim ya. Gerçi Semih Cenk bizi niye telif hakkıyla şey yapsın ki? altı aboneyiz ya. altı abone birisinin neden telif edesin ki? Telif yemeyeceğiz. O yüzden şarkılarını söyleyip biraz sizi eğlendirebilirim. Ve altı beş. yedi beş. Bakalım sekiz beş yapabilecek miyiz? sekiz beş. İnşallah dokuz beş. sekiz beş yendik. Bugün iyi gündeyiz. İki maç arda arda kazandık. Küçük bir reklam arasıydı arkadaşlar. Sizi biraz erteledim, kusura bakmayın. on saniye. Üçüncü maçımıza geçelim bakalım ne oluyor. Evet.
Ve bir sıfır arkadaşlar. bir sıfır. iki sıfır arkadaşlar. Saniye yetmiş beş iki sıfır. Bakalım üç sıfır edebilecek miyiz? Edemedik. iki bir ettik. üç bir. üç iki. dört iki internetimiz çok kötü çekiyor şu an. Ama yine de beş iki olacak. beş iki olacak. Ya rakibin interneti çok kötü ya da bizim internetimiz çok kötü. Çünkü ikide bir donuyor. Rakip oyundan çıkmış olabilir. Çünkü oyundan çıkıldığında da böyle oluyor. Oyundan çıkmamış. Sıkıntı yok. Yani koca topla gol atsaydık var ya. <laughs> altı iki. Ya. Ya bir siktir pezevenk. Ha ha. Ay ananı avradını tövbe. Ya. Ya ağzına sıçarım ha. Şerefsizin evladı. Şak. Ben biliyorum ne yapacağım. Na ha ha ha. Ha hayt dokuz altı. Genco on altı ona altı. ona altı rakibimizi yendik arkadaşlar. yirmi iki puanla onuncu sıradayız. Birinci yüz otuz dört puan yetişirim diye düşünüyorum. Ay. Her maçtan sonra küçük bir reklam geliyor. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Reklamlarda sizi azıcık erteliyorum. İki tane ödülümüz varmış. Bakalım ödülümüz ne?
Baba.
İlk başta şunu hatırladım.
Engin amca. Babam orada mı?
İki tane efsane paketimiz varmış.
Baba sende hızlı yapıştırıcı varmış.
Bakalım.
Hanginde var ne?
Evet, bir karakter. Bir karakter kazandım arkadaşlar.
Ben dedim sonra kalırsa marketten alacağım.
Bir karakter kazandım, bakalım karakter. Hmm, güçsüz. Ya bu değil.
Nasıl kullanacağını biliyorsun.
Şunu seç.
Bunu yapıştıracağım bölgeye biraz döküyorsun. Elini bulaştırma, hemen bu spreyle bir de sıkıyorsun.
Şöyle şu.
Hani yakaladın öyle.
Şöyle güçlerimizi yenileyelim. Arkadaşlar bugünlük şu video tek. Her gün zaten bir video şey yapıyorum. Her çektiğim videolarda aynen o gün paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona ersin. Daha sonra görüşmeye dileğiyle güle güle, Allah'a emanet hepinize.